Hak neyse onu konuşmak zorundayız. Her zaman söylüyorum. Senelerdir söylüyorum, dilimde tüy bitti. Ama maalesef bizim millet, Müslümanlar hakkı konuşmuyor. Konuşması gereken şeyleri konuşmuyor. Korkuyorlar. Aman başımıza o gelecek. Aman ya korkma be kardeşim ya. İnsanı ölümden eceli korur. Anladınız mı kardeşler? Eğer ki ecelin gelmediyse kimse senin kılına zarar veremez. Ecel geldiyse ecel geldi cihane, baş ağrısı bahane. Karın ağrısından adam ölür mü? Ölür. Hadis-i şerif var ya. Karın ağrısından ölen şehittir diye hadis-i şerif var. Ölürsün, anlamazsın. Ama nasıl öleceksin? Nasıl gideceksin? Nasıl hesap vereceksin? Hangi zihniyetle? Ehl-i sünnet zihniyetiyle mi? Vahabi zihniyetiyle mi? Mealci zihniyetiyle mi? 2 gündür bana Instagram'dan mesaj geliyor. Bir haber dolaşıyor arkadaşlar ortada. Evet. Belki de görmüşsünüzdür. Haber şu. Kabirde şu var. Hazreti Muhammed'in mezarına dokunan eller kırılsın diye şey başlığı yapmışlar. 2 gündür yani bizim millet de tamam atsınlar kardeşim, ben öyle şeyler olduğundan atın diyorum bana. Da bazen de ayarını kaçıran da var. Hazreti Muhammed'in mezarına dokunan eller kırılsın diye bir haber var. Haberin kaynağı arkadaşlar neresi? Show TV. Haberi yapan kimdi? Bir tane bu şovdan ayrılan bir tane kadın var. Neydi o? Ece? Ece Güner mi? Üner mi? Ece Üner diye bir hanımefendinin yaptığı haber. Haberin detayına bakmadım. Bu Arabistan'da yani Medine'deki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifinin oradan kaldırılacağı, Arabistan yönetiminin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifini oradan kaldıracağına yönelik haberler var. Şimdi arkadaşlar, Arabistan'ın yönetimi nedir? Vahabidir. Hem de öyle böyle Vahabi değil. Vahabileri şöyle tanımlayalım arkadaşlar. Bu IŞİD ilk patladığı zaman, bak IŞİD patladığı zaman, yani patladığı zaman derken ortaya çıkan ne kadar türbe varsa, ne kadar kabristan varsa hepsini patlattılar. Evet, bildiğim bombalarla patlattılar. Bak Medine'deki kabri şeriflerden hiçbir tanesinin üstünde kubbe göremezsiniz. Ne arkadaşlar, ne diyorlar ona? Şirk diyorlar. Tapıyorsunuz diyorlar. Normal kuru bildiğin taş. Gidin görün ya. Medine'deki sahabe kabirlerine görün. Bildiğin kuru taş var. Üzerine böyle hani iki kat tuğla bile ördürmüyorlar. Hazreti Osman Efendimizin kabri şerifini görün. Şoka girersiniz. Bildiğin kenarda ufak taşlar var. Ya Türkiye'de olsa, överek söylüyorum bunu, bina dikerler.
Çok güzel bir şey. Hazreti Osman radıyallahu anh. Haşa ve kella biz şimdi tapıyor muyuz ona? Ha, Eyüp Sultan Hazretleri 10 numara kabri şerif var. Haşa ve kella tapıyor muyuz biz ona? Bu Vahabiler çok tehlikeli. Bu IŞİD kafası aynı Vahabi kafası. Ne yaptılar? Sahabe kabirlerini patlattılar, bombaladılar. Bak vallahi de imkanları olsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifini oradan kaldırırlar, patlatırlar. Bak vallahi patlatırlar. Niye? Şirk diyorlar. Umre'ye gidenler el kaldırsın. Umre'ye gidenler. Umre'ye gidenler maşallah. 200 kişi gitmiş Umre'ye. Şimdi arkadaşlar Umre'ye gittiği zaman Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri şerifinin önünden geçerken böyle yaptığın anda polisler geliyor, tak vuruyor, şirk, şirk diyor. Yallah, yallah hacı diyor, yallah hacı, şirk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifine karşısına geçiyorsun. Bak böyle yapıyorsun ha. Ne diyorsun? Ya Resulallah huzuruna geldim. Seni aracı vesile kılıyorum. Bak Osman İbni Hasan rivayet ediyor hadis-i şerif. İbn Teymiye kabul ediyor ama Vahabiler kabul etmiyor. İbn Teymiye kim? Vahabilerin hocası. Hani alim olarak gördüğü kişi İbn Teymiye'yi İbn Teymiye'nin kabul ettiği hadis-i şerifiyle kabul etmiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı aracı olarak gören bir sahabeye ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Dedi iki rekat namaz kıl sonra dua et. Ya Rabbi Habibin Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı aracı kılarak senden istiyorum. İbn Teymiye bu hadisi kabul ediyor. Sahih hadis diyor. Ama Vahabiler yok diyor. Bak aracılık meselesi. Kabirde işte aracı biz aracı görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri şerifinin önüne gelip el açıyorsun. Ya Resulallah huzuruna geldim. Senin vesilenle seni aracı kılarak senin hatırını Allah'tan istiyorum diyorsun ya. Polis, asker geliyor. Tutukluyorlar ha. Tabii. Hani dik gidersen polise askeri kapatlarsan müşrik diye adamı tabii orada şirkin karşılığı şey ölüm direkt mürtet diyorlar. Dinden döndü diyorlar. Mürtetsin öleceksin. Hadis-i şerifi amel ediyorlar. Şiiler ne yapıyor arkadaşlar? İran Şiaları. İsrail'in korkulu rüyası. <laughs> Oraları aslında tam konuşmam lazımdı da neyse oralara hiç girmeyeyim. İsrail'in korkulu rüyası aman ya Rabbi. Geçen bir tane şey vardı çok komiğime gitti, çok hoşuma gitti. Herif bir tane uçaktan kağıt yapmış. Bizim Türklerden biri atıyor böyle. İran diyor İsrail oldu dronların diyor son görüntüsü diyor. <laughs> Öyle kardeşim. İran Şiaları ne diyor? Elini açıyor diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı diyorlar. Ey diyor yanında yatan iki zattan rahatsız olan zat. Kime diyorlar onu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyorlar. Yanında kim yatıyor? Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer yatıyor. Haşa ve kella İran'da köpeklere bu isimleri koyuyorlar arkadaşlar. Evet. Geçen gördüm. İranlı Şialar Kabe'de, ondan sonra bana söylüyor. Neyse biraz kibar konuşayım. Ölmüşler diyelim. Kabasını anladınız. Ayaklarının altına ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ebu Bekir Ömer yazıyor ayaklarının altında. Ayaklarının altına Ebu Bekir Ömer yazıyor Şialar, İran Şiaları.
Öyle yürüyorlar. Niye? Ayaklarının altına, ayakkabısı da değil, direkt ayağının altına yazıyor. Orada yürüyorlar. Yani ayaklarımızın altında diyorlar. İşte bu zihniyet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan saygı sevgisi bu. Sahabeyi seven beni sevdiği için sevmiştir. Hadis-i şerif var mı? Var. Bunlar Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e küfür ederek, Hazreti Ayşe validemize haşa ve kella dilime bile almıyorum onların ettiği şeyleri. Bunu yapan adam, Efendimiz seven bunları yapar mı? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en yakın dostu değil mi? Sıddık lakabı nereden geliyor? Dostluğundan geliyor. Arkadaşından geliyor, yoldaşından geliyor. Şimdi bu muhabbette hemen konuyu açayım. Arkadaşlar bu haber baştan aşağı zaten yalan, küllün yalan. Öyle bir şey cesaret edemezler. Niye cesaret edemezler? Rabbim onları var ya orada ters çevirir, ters. Vallahi ters çevirir onlara. Kıyamet alametlerinde Kabe'nin yıkılışı var. Hadis-i şerifte geçer. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri şerifine kimse dokunamayacak. Hadis-i şerifte aynen şöyle geçer. Hadis-i şerif. Kıyamet derslerinde bunu işledik. Siyahi bir Habeşli'nin diyor, Habeşli olması lazım. Siyahi bir Habeşli'nin Kabe'nin duvarlarını diyor elleriyle tahrip ettiğini şu anda görüyorum diyor hadis-i şerifte. Aynen böyle geçiyor. Ahir zamanda Kabe yıkılacak. Bildiğiniz yıkılacak. Birileri gelecek Kabe'yi yıkacak. Ama kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri şerifine dokunamaz. Arabistan yönetimi Vahabi. Ellerinden gelse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri şerifini yıkarlar mı? Yani kabri şerif derken türbeyi mürbeyi yıkarlar mı ellerinden gelse? Yaparlar. O potansiyele sahipler. Bu Vahabiler Allah muhafaza eylesin. İmkanlar olsa onu patlatırlar mı? Patlatırlar. He bak şeye dokunmazlar ha. Hani mezarı şerifine, kabri şerifine dokunmaz. Türbeyi patlatıyorlar. Türbeye ne diyorlar? Şirk diyorlar. Az çok anladınız derdim arkadaşlar. Böyle bir haber dolaşıyor. Çok geldi. Görürseniz haber yalan. Kimse kimsenin kabrine dokunduğu yok. Onlar böyle bir güçleri yok. Rabbim Celle Celaluhu onları var ya. Bir daha söylüyorum, ters çevirir adamı, ters.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.